Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Türklerin yaptığı Çanakkale ile ilgili bir oyun oynayacağız. Adı Nusrat. Siz de oynayabilirsiniz indirip. Google Play Store'da var, Apple'da var, App Store'da var mı bunu bilmiyorum. Ama Android'de kesin olarak var. Şimdi şuradan oyun diyelim. Nusrat. Başla, baştan yapalım. Oyunu ben bir öğrendim. O yüzden biraz oynadım.
Vakit geldi Harbi Yüzbaşım. Tepelerdeki bataryalarımız bu gece ışıldak kullanmayacaklar. Karanlık limanın sonuna kadar hayalet gibi gideceğiz. Hayırlı seyirler.
Peki Nazmi Bey, demir alalım o vakit. Gazamız mübarek ola. Askerlerim, görevimiz düşman projektörlerine yakalanmadan elimizdeki yirmi altı mayını boğazın işaretli yerlerine birer birer dökmek.
Hmm.
Bacalar kıvılcım atmasın, duman çıkmasın, ocakları bastırın, motoru en az sesle çalıştırın. Işıkları da kapatın. Başüstü, bismillah, bir aya hazır ol.
Başüstü, hıraya hazır. Bismillah hıra.
Sen dümen, tam yol ileri.
Tamamdır kanka. Hmm. Tamamdır komutan.
Komutanım, mayın hazır.
Anana siktire siktire siktir.
Mayın hazır, emriniz komutanım. Mayın geliyor.
Bence bayağı güzel bir oyun gibi.
Mayın noktasındayız.
Ananı satam.
Mayın noktasına ulaştık. Mayın bırak. Fundo. Mayın noktasındayız. Mayın geliyor.
Hadi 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 hadi.
Mayın hazır komutanım.
Tamam.
Fundo bismillah.
Arkadaşlar Çanakkale ile ilgili iyi bir oyun. Zaten bu oyunu Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bayramı yapmış.
Mayın hazır, emriniz komutanım. Fundo bismillah.
Gençlik ve Spor Bayramı. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın oyunuymuş. Bildiğim kadarıyla.
Mayın noktasına ulaştık.
Nah ulaştı.
Mayın hazır komutanım.
Tamam. Lan.
Mayın hazır. Emriniz komutanım. Mayın geliyor.
Al. Geliyor. Geldi. Asiktir. Ananın. Bak bana bunu yapma. Bunu yapma. Hadi.
Komutanım mayın hazır. Mayın geliyor.
Gelsin. Allahu Ekber.
Dikkat edin düşman.
O beni göremez kankam. Arkadaşlar bu videoya müzik koymayacağım. Bu seride müzik olmayacak arkadaşlar.
Mayın hazır. Emriniz komutanım. Mayın noktasındayız. Bismillah Fundo.
Hı, gitti. Arkadaşlar ilk başta şu beyaz ışıkları dememek çok kolay gibi oluyor ama bayağı bir zor oluyor.
Mayın hazır. Emriniz komutanım. Mayın bırak. Fundo. Mayın noktasındayız. Mayın noktasına ulaştık. Fundo bismillah.
Yakında düşman projektörü var. Yön değiştir.
Hos.
Yakında düşman projektörü var. Yön değiştir.
Tamam aga.
Yıldızlar. Yedi dilek mi? Geri alınamaz mı?
Hadi lan. Hadi. Geçme.
Mayın hazır komutanım. Fundo bismillah.
Çabuk çabuk çabuk.
Demek öyle dedi.
Mayın noktasına ulaştık. Mayın bırak. Fundo.
Ne yapacağız şimdi? Ay ne duruyoruz? Gidip bulalım oğlumu.
As. Abi ya. O buraya geliyor, o buraya geliyor, o buraya geliyor. Kaç kaç.
Tamam.
Komutanım mayın hazır. Fundo bismillah.
Az az kaç.
Çabuk uzaklaşın. Düşman projektörü.
Ananı satayım.
Eyvah, yakalandık.
Sıçtık abi ya. Oldu mu şimdi bu? Abi Allah belanı versin. Uf. Bu nasıl iş abi ya? Adana ne?
Hiçbir şey anlamadım. Önce top, sonra nehir. Neler oluyor? Başka neler olacak dersiniz? Korkuyorum. Her şey çok garip gidiyor.
Hmm. Arıburnu'na, Conk Bayırı'na. Oradan. Hmm. Sonra Pamukkale açılıyor. Ay Kum, Pamukkale diyorum.
Alo.
Kumkale.
Ne?
Tamam. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar.
Ne?
Abone olmayı unutmayın.